Cansın, ne yapıyorsun babacığım?
Hı? İyiyim.
İyi misin?
Hı hı.
Ne oynuyorsun sen?
Batman'in eviyle oynuyorum.
Batman'in eviyle mi oynuyorsun?
Hı hı.
Göstersene bana. Çok heyecanlı. Bakayım nasıl bir şeymiş o öyle. Aa, Batman'in evi varmış burada.
Baba, baba, baba.
Vay. Az önce o Batman'in evinin ışığı yanıyordu. Bir göstersene bana nasıl yanıyordu. Çevirince kapısının ışığı yanıyordu galiba.
Ay yandı.
Aa, yandı Cansın.
Aa kapanıyor.
Vay.
Aa kapanıyor.
Kapanıyor mu?
Hı hı, kapanıyor.
Kapanıyor. Cansın, bu nasıl bir şey ya?
Ay bu kapanıyor, bu kapanıyor.
Batman'in evi. Işıklı falan çok güzelmiş değil mi? Batman inip çıkıyor mu Cansın buradan?
Hı hı.
Vay, Batman kim Cansın? Nasıl bir şey bu Batman?
Süper kahraman.
Süper kahraman değil mi?
Baba burada da Hulk'lar var.
Hulk mı var babacım orada? Vay. Onlar da mı süper kahraman?
Yok, buna çok kızgın kahraman.
Cansın.
Baba, baba buna çok kızgın kahraman.
Batman burada. Uçarak gelecek mi bakalım? Nasıl olacak? Vay, Hulk'la kavga ediyorlar. Cansın, Batman evine doğru gitsin mi?
Baba, baba, Hulk.
Baba.
Ama Batman'e izin vermez.
İzin vermez mi?
Hı hı.
Oo, çok kötü o zaman. Batman benim elimde buradan seni izlesin o zaman. Olur mu? Bak gene yıkıldı. Süper kahramanları buraya dizelim mi Cansın?
Hı. Baba ben bunu buraya dizeyim.
Hadi bakalım. Hadi diz bakalım.
Baba ben bunu da dizeyim.
Tamam, onu da diz Cansın. Bunu da dizmek ister misin?
Hı hı.
Bunları da koyayım ben yanına.
Aa, biz bunu buraya koyalım. Buraya, buraya.
Oraya koyalım. Vay. Süper kahramanlar var burada. Örümcek Adam, Batman, Iron Man hepsi var. Al bakalım Cansın. Oo. Burada bir tane daha var süper kahraman. O ayakta duramadı mı Cansın o?
Hı hı.
Ayaklarını düzeltmelisin belki de.
Baba bu otursun burada.
Tamam, o otursun orada.
Baba bana bak şimdi.
Evet Cansın.
Aa, yıkıldı. Süper kahramanların gücü sana yetmiyor Cansın. Hepsini tek tek yıkıyorsun. Vay, hepsi yıkıldı. Cansın, bu ev kimin evi peki?
Batman'in evi.
O da mı Batman'in evi?
Baba.
Ay.
Baba, baba bu Batman'in kaydı ya.
Babacığım. Heh.
Baba, baba bu Batman'in kaydı ya.
Heh.
Bu da Batman'in evi.
Ha, Batman'in kaydı var. Batman orada oynuyor. Burada da yaşıyor mu?
Burada oynuyor.
Heh.
Buradan kayıyor, burada oynuyor.
Ya tamam. Geceleri peki nerede uyuyor bu Batman?
Evinde uyuyor.
Evinde mi uyuyor?
Hı hı.
Şu camlı yerde mi uyuyor yoksa? Evin içinde mi uyuyor Cansın?
Hı hı. Baba, baba, baba.
Ha, anladım babacığım. Efendim canım.
Böyle uyuyor.
Öyle mi uyuyor?
Hı hı.
Ya tamam Cansın. Öyle uyuyor demek ki.
Baba, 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 baba.
Efendim, Batman'in arabası var mı Cansın? Batman'in arabası nerede?
Benim Batman'in <laughs> arabası bu.
Bu mu arabası? Ver bakayım, bana bir gösterir misin Batman'in arabasını?
Hı hı. Aa, bunun arabasıymış.
Ha, onun arabasıymış. Vay, bu Batman'in arabası kocaman. Cansın, tekerlekleri de çok büyükmüş bunun.
Hı hı. Baba, baba, baba biz bunu da dizelim.
Babacığım söyle oğlum. Heh. Hadi onu da dizelim. Süper kahramanların hepsi yıkıldı.
Baba ben onunla yıkılırken yoktum.
Hey, beni de kaldır buradan. Ben Hulk'um. Ayağa kalkmak istiyorum. Ha, Hulk sana diyor Cansın.
Hı?
Kocaman bir yumruğu var. Bu Hulk'u da kaldıralım. Aa, süper kahraman yere düştü Cansın.
Niye?
Bilmem, elim çarptı yere düştü ya.
Ha, duruyor kendi.
Kendi duruyor evet babacığım.
Baba burada dursun.
Hı, o da dursun babacığım.
Baba burada Batman'in yanında dursun. Baba, baba diyor halkta dursun.
Batman'in yanında dursun. Heh. Diğer Hulk da dursun. Tamam babacığım.
Baba oyuncak adam da dursun.
Örümcek adam da dursun.
Baba oyuncak adam.
Örümcek adam ayakta durabilir. Sen niye hep oturtuyorsun <laughs> örümcek adamı?
Çünkü ayakta
Ayakta dursun istemiyor musun?
oturmuyor diye. Ayakta oturmuyor, daha da yerde oturuyor.
Sadece yerde mi oturuyor?
Baba bana bak.
Peki bana bir tane ver, ben onu düzelteyim, ayağa kaldırayım. Ne dersin? İster misin?
Heh.
Bunu.
O zaten ayakta. Bana örümcek adam ver istersen.
Hı hı.
Hop.
Ay buradayım.
Heh.
Baba bu duyuyor şimdi atıldı.
Heh, durdu şimdi.
Al.
Ver bakalım. Ey, ben örümcek adamım, ben ayakta durabilirim ya. Beni ayağa kaldırın, sürekli yerde oturmak istemiyorum. Kafamı da şöyle çevirelim. Ha. Tamam, ben şimdi ayakta duracağım. Hulk'un yanında duracağım. Ya ben yere düştüm, ben örümcek adamım. Atlarım, zıplarım, ben her yerde ayakta durabilirim. Beni ayağa kaldırın, hatta herkesin arkasında duracağım. Ha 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 ha. Ayakta kaldım. Ayakta kalabiliyorum. Aa, yıkıldı. Duş duş. Batman, bütün süper kahramanlar yere yıkıldı. Cansın, sen çok mu güçlüsün?
Baba ben Batman'im.
Heh.
Baba ben kok sinirliyim.
Heh.
Onları yıktım.
Onları yıktın. Çok sinirli birisin.
Hı hı.
Onları yıktın mı? Nasılsın sen Cansın? Güçlü müsün?
Hı hı.
Göster bakayım nasıl güçlüsün? Aa, Cansın çok güçlü. Cansın, peki sen süper kahraman mısın?
Hı hı.
Nasıl bir süper kahramansın?
Baba bacaklarıma bak.
Evet, bacaklarını da açtın. Hoppa. Süper kahraman kıyafetin mi Cansın bu üstündekinde? Evet. Hop. Bütün süper kahramanlar gidiyorlar.
Baba buna uyusun yazdı.
Uyusunlar mı biraz? Tamam, hadi hepsini uyutalım. Hepsi uyuduktan sonra da biz de arkadaşlarımıza hoşça kalın diyelim.
Baba arabada uyusun.
Ha, arabada uyusun. Arabayı da koy. Bunları da yerine koy.
Baba ayımda adam da uyusun.
Ha, örümcek adam da uyusun.
Baba Batman de uyusun.
Batman de uyusun. O hepsi oraya dizildi ya Cansın. Hop.
Baba burada uyusun.
Aa, yıkıldılar. Hepsi yıkıldı. O zaman hepsi burada uyusunlar.
Baba
Cansın da bize hoşça kal desin. Heh. Batman yere mi düştü Cansın? Heh.
Batman yere düştü.
Heh. Örümcek adam yere düşmüş.
Abi Batman yere düşmemiş.
Batman yere düşmemiş. Örümcek adam yere düşmüş.
Baba
Cansın, ben de Batman yere düştü zannettim. Efendim?
başka bir şey de düştü.
Başka neler düştü acaba?
Başka bir şey düşmedi ya.
Başka bir şey düşmedi. Bunların hepsi uyuyacaklar şimdi burada.
Hı
Cansın, uyuduktan sonra biz çok güçlü oluyoruz değil mi?
hı.
Uyuyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz, sütümüzü içiyoruz, yiyeceklerimizi yiyoruz, yemeklerimizi yiyoruz.
Baba biz
Heh.
Kalktığımdan daha büyük oluyoruz.
Evet, kalkınca daha büyük oluyoruz. Uyuyoruz, uyanıyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz, yemeklerimizi yiyoruz, öğle yemeğimizi, akşam yemeğimizi, yemeklerimizi yiyoruz.
Baba,
Çok güçlü oluyoruz. Süper kahramanlar da şimdi uyuyacaklar. Uyandıktan sonra hepsi çok güçlü olacaklar. Bizimle oynamaya devam edecekler.
baba, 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 baba benim kalktığımdan daha büyük oldular.
Efendim Cansın? Evet, yattığımızdan daha büyük oluyoruz uyandığımızda. Çünkü uyuyup uyanmak bizi güçlendirir ve büyütür. Onun için uykumuzu iyi alıp yemeklerimizi güzel yemeliyiz. O zaman hadi hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Süper kahramanlar da uyuyorlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.